Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Gene güzel bir günden herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ayrıca dün video çekmek istemedim. Azerbaycan'dan yazan arkadaşlar da çok olmuş. Abi dün video atamadın diye. Abi dün video çekmedim. Dün altı Şubat'tı. Dün ülkece üzüldüğümüz bir gündü. Bu ülkede maalesef doksan dokuz depremi nasıl unutmadıysak altı Şubat depremlerini de asla unutmayacağız. Yani ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara da Allah sabır versin. Umarım her şey bir an önce düzelir arkadaşlar. Ee, neyse gelelim konumuza arkadaşlar. Konumuz iddia. Günün bahislerini şöyle bir göstereyim. Telegram grubunda kasa katlamayı kasa katlamaya başladığımızı daha öncesinden yani Telegram'dakiler biliyor. Telegram linkini açıklama kısmına bırakacağım. Buradan da isterseniz devam edebilirsiniz. Ee, günün e, bahisi tutma olasılığı yüksek görmüş olduğum bahislerden, kuponlardan bir tanesi iki ve üzeri kuponu her zaman dediğim gibi paylaşacağımı söylemiştim. Bir tanesi bu. E, diğeri ise arkadaşlar korner bahisim. E, kornerlerde de kendime güveniyorum. Bilginiz olsun. Diğeri ise arkadaşlar Başakşehir e, turu geçer dedik. Umarım Başakşehir bugün turu geçer. Ayrıca kasa kuponu olarak bugün ikinci günde dün e, Keçiören karşılaşmasıydı arkadaşlar. E, buradan bir saniye, nerede bu? Bunu Ankara Gücü e, karşılaşmasıydı. Ankara Gücü'nü e, bir olarak vermiştik. Kasa kuponu olarak ben de oynadım ama burada paylaşmadım arkadaşlar. Bir olarak bir ekstradan da bunu paylaştım. bin T L atmıştım. Yaklaşık bin üç yüz T L, yani üç yüz T L kâra geçmiş oldum. Bugün kasa kuponu Fenerbahçe e, galibiyetini e, Telegram grubunda verdim. Hatta anket açtım, doğru bir karar mı değil mi diye. Fenerbahçe oranı şu an e, Türkiye'den oynayacak arkadaşlar için bir nokta on altı. Ama tabii ki e, bir nokta on altı olarak kasa atmayacağım. E, ben Nesine'den oynuyorum biliyorsunuz. E, ben de bekleyeceğim. İlk on beş dakika e, şansım varsa bir nokta otuza ve otuzun üzerine çıktığı zaman kasa kuponları bir nokta otuza yirmi beş de olabilir. O civarlara geldiği zaman genel itibariyle alıyorum arkadaşlar. <clears throat> O yüzden de kasa kuponu yurt dışında oynayacak arkadaşlar yani bizlerden biraz daha şanslılar. Çünkü bir nokta otuz beş bir nokta kırk civarı şu an Fenerbahçe'nin galibiyeti. Yani bunu maalesef Türkiye'deki e, bahisçiler, yani bahis özellikle Nesine, Misli, işte Cartlar, Cutlar, Tutturlar vesaireler, yani şu Fenerbahçe'nin oranının bir nokta on altı olmaması lazım. bir nokta otuz olması lazım. Çünkü Deplasmanda Gaziantep'le karşılaşacak ve de Fenerbahçe büyük ihtimal e, yedeklerle çıkacak. O yüzden de arkadaşlar ilk on beş yirmi dakikada gol bulma şansı biraz zor olabilir. O yüzden de ilk on beş dakika sonra Fenerbahçe'nin oranı artacağını düşünüyorum. Erken gol gelebilir. E, gelirse de oynamayı düşünmüyorum kasa olarak. Çünkü ben dediğim gibi yurt dışından oynamıyorum arkadaşlar. Şu an nesi neden kullanıyorum. Ama oran artacağını düşünüyorum. Fenerbahçe, Gaziantep akşama kadar kadrolar kesinleşmeye yakın. yüzde doksan bir nokta yirminin üzerine yirmi bir yirmi ikiye çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Ama bu benim öngörüm. E, çünkü <clears throat> dediğim gibi e, yedeklerle çıkacaktır. Çok fazla asılacağını düşünmüyorum. Sonuçta lig şu an çok önemli. Galatasaray'ı dün gördük. Yeni transferler vesaireler. Oradan da kazanç elde etmiştik. iki buçuk üstüne, üç buçuk üstünden. Her neyse söyleyeceklerim bu arkadaşlar. Yani değerlendirirsiniz. E, siz bilirsiniz. Tamamıyla e, size kalmış. E, günün diğer kasa kuponumda, yani kendimce kasa kuponum ama asıl kasa bahisim dediğim gibi Fenerbahçe galibiyetim. Başakşehir e, turu geçer e, olarak da değerlendirdim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.